Mutfağım o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar, bakın dolmamın içine hazırladım. Daha doğrusu sarmamın. Sarma yapacağım şimdi. Canım o kadar çok sarma istiyordu ki günlerdir. Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada videoma sarmayla açılış yaptım. 2 gündür canım aşırı derecede sarma istiyordu. Yaprak bulamadım. Pazara gittik ama geç kalmıştık pazar günü pazara arkadaşlar. Ben de geldim hemen Neşe ablamdan buldum. Çok da güzel dedi. Onlar da bayağı tuzluydu böyle. Gürültünün kusuruna bakmayın. Cam açık çünkü bugün İzmir yine çok sıcak. Bakmayın böyle giyindiğime, arada bir üşüme geliyor bana. Bilmiyorum neden böyle oluyor. Sanırım birazcık hasta olacağım. O yüzden giyindim kalın. Her neyse, gürültü dışarıdan geliyor cam açık olduğu için. Sarma yapacağım arkadaşlar. Yapraklarımı düdüklüde 5 dakika haşladım. Şimdi onların pişmesini bekliyorum. Yani çıkmasını bekliyorum. Kapattım ocağımı. Bu şekilde çok çabuk haşlanıyor. Hiç beklemenize gerek yok yani. Böyle normal tencerede uzun süre hani pişmiyor. Kart kalabiliyor. Böyle çok güzel oluyor. İçimi hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi pirincimi koydum. Soğan, yeşillik. Yeşillik olarak da dereotu, maydanoz, nane kullandım. Ondan sonra domates kullandım. 2 tane biber salçası kullandım. Tuz, karabiber. İçerisine ne koydum? Başka sumak koydum. Ondan sonra Bu kadar arkadaşlar, yani içini istediğiniz gibi hazırlıyorsunuz zaten. Herkes farklı farklı yapıyordur büyük ihtimalle. Çok canım istiyor. Saatlerimiz gördüğünüz gibi 10.30, gece 10.30. Dedim ki gece daha rahat oluyor sarma sarması. Gündüz de bayağı bir temizlik yaptım. Böyle 2 saatte falan bütün evin işini komple bitirdim diyebilirim. Sadece bir ütüler kaldı yapılacak. Onları da yarın akşam falan yaparım diye düşünüyorum. Dedim ki bu akşam sarmayı yapayım. Hem gece gece hemen pişiririm. Yarına da yemeğim hazır olmuş olur. Ellerim de daha kötü olmadan. Çünkü benim bu aylardan sonra ellerim böyle çatlamaya başlıyor soğuktan arkadaşlar. O yüzden dedim ki şimdiden sarayım. Çıksın aradan diye. Öyle bakalım. Ha bir de zeytinyağı <laughs> ve normal sıvı yağ da kattım. Onları söylemeyi unuttum sanırım. Zaten videoda çekmiştim. Videonun açılışını sarma içiyle yapmak istedim. Yapraklar da böyle iri iri. Şimdi bakalım oturacağım. Bir güzel sararım. Hemen pişiririm arkadaşlar. Yapraklar da şu an çok sıcaktır herhalde. Birazdan çıkaracağım süzgecin içerisine. O şekilde saracağım. Öyle bakalım. Şimdi yaprak sarmamızı birlikte sarmaya geçelim. Tam ve sarmalarım bitti arkadaşlar. Bakın böyle kocaman kocaman oldular. Benim böyle sarma yaptığımda saate bakmak gibi, saat tutmak gibi bir huyum vardır. Ve bakın saatlerimiz 12'ye 5 var tam olarak. 10.30'da başlamıştım biliyorsunuz. 12'de bitirmişim. Şimdi güzelce tencereme dizeceğim bunları arkadaşlar. Ve pişmeye gidecekler. Yaprakları birazcık fazla haşlamışım. Çok tazecikmiş. Biraz yumuşaktı. O yüzden zorlandım sararken. Dediğim gibi saatlerimiz de 12 ve şimdi hemencik tencereme yerleştireyim. Bir an önce pişirmek istiyorum şu sarmalarımı. Ve sarmalarım pişiyor arkadaşlar. Bakın üzerine zeytinyağı gezdirdim, tereyağı döktüm, tuz döktüm ve tabak koydum. Üzerine de böyle taş koyuyoruz biz. Çünkü böyle ağırlık yapsın diye, hani dağılmasınlar diye bu şekilde taş koyuyoruz. Sıcak suyumu da koydum. Sarmalarım artık pişmeye hazırlar. Yani pişiyorlar hatta şu anda. Ben de böyle birazcık çıkan bulaşıklarım vardı. Onları yıkayacağım şimdi hemen. Burada da yapraklarım kaldı birazcık. Haşlanmış yaprak olduğu için buzluğa atacağım. Daha sonra yaprak alırsam eğer yine hani sarma yapacağım zaman onları da eklerim. Ve sarmalarımın pişmiş hali arkadaşlar bakın. Kapattım şimdi.
Taşı da kaldırdım, tabağı da kaldırdım. Birazcık kendime böyle koydum. Soğuması için bekliyorum. Test ettiğim kadarıyla güzel pişmişler. Zaten böyle suyunu bayağı bir çekti. Artık dedim kalan su da kalsın. Dibine çöktü herhalde kalan su da. Yapraklar çünkü çok yumuşak olduğu için çok çabuk pişer diye düşünüyordum ama yine de bayağı bir fazla tuttum yani. Kendime de tabii ki hemen göz hakkı. Çok yoruldum arkadaşlar. Bulaşıkları da bitirdim. Bakın makinamda şu an kurutmaya geçmiş. Böyle yani işler bu şekilde. Bu videoya yarın tekrar devam edeceğim arkadaşlar. O zaman sabah tekrardan görüşmek üzere. İyi geceler. Günaydın. İkinci günden tekrardan merhabalar. Ben şimdi evden çıktım. Saatlerimiz 10. Benim için çok erken saatler. Normalde 12-1'de kalkan biri için gerçekten çok erken arkadaşlar. Alarmı kurarak uyandım. Başka türlü asla uyanamazdım. Şimdi nereye gidiyorum? Annemlere gidiyorum arkadaşlar. Bugün askerimizi Afyon'a uğurlayacağız. Biz de garaja gidip geçirmek istedik. Samet bugün sabahtan işe gittiği için o gelemiyor. Onlar akşam vedalaştılar. Akşam Aykut bize uğradı. Kahve içtik beraber işte. Ondan sonra o zaman vedalaştılar. Ben de gitmek istedim ya. Şimdi 5 ay göremeyeceğim kardeşimi. Özlerim yani. Bu arada yemin töreni de çok güzel geçmişti. Yorumlarınız da çok güzeldi. Gerçekten göz dolduracak kadar güzel bir törendi değil mi arkadaşlar? Sizler de benimle aynı fikirdesiniz. Yorumlarınızı çünkü tek tek okuyorum. Hoşuma gidiyor. Öyle işte acele acele gidiyorum. Annemlere kahvaltı yapacağız. Sonra Aykut'un bir de otobüsü kalkacak. Yani garajdan kalkacak. O yüzden acele etmem lazım. Şimdi garaja geldik arkadaşlar. Bekliyoruz. Aykut da serviste. Kaç otobüsü? 12.30 mu? Bizimki bir otobüsü. Bekliyoruz arkadaşlar. Aykut daha gelmedi. Biz hemen geldik. Menemen dolmuşuyla geldik biz. Aykut Kamil Koç'un servisiyle geldi. Daha doğrusu geliyor. Yaklaştık dedi. Az önce aradım ben. Öyle. Onu bekliyoruz şimdi. Ay çok da kötü görünüyorum ya anne. Aykut gidiyor arkadaşlar. Artık bu son yolculuğu inşallah. Ondan sonra da Mart'ta burada inşallah yani. <laughs> Şu an vlogda olduğunu bilmiyor.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Güne bugün elektrik faturasıyla uyandım. Bakın, bakın 466 lira gelmiş. Yine iyi. Hani hiç klima falan kullanmadık diye iyi sayılabilir bence. Ben şimdi kalktım. Birazcık alışverişe gittim arkadaşlar. Çünkü evde bir şey kalmamıştı. Bugün yapacağım yemek için de şöyle, Allah'ım bir açamadım. Şöyle bir tavuk aldım. Bir tavuk fileto aldım. Bununla beşamel soslu tavuk yapacağım şimdi birazdan. Yemek için, akşam yemeği için beşamel soslu tavuk yapacağım. Ve BİM'e girdim. Her şeyi ayrı ayrı yerden aldım. Bakın şöyle güzel bir papatya ekmek aldım. Çok hoşuma gitti bu. Ondan sonra uzun zamandır kaymak yemiyordum. Rulo kaymak aldım şöyle sekin. Bu 27,5'tu arkadaşlar fiyatı. Ben şimdi bunun hepsinin bozulmaması için yarısını buzluğuma kaldıracağım. Yiyeceğim kadarını bırakacağım çünkü. Şöyle kendime gevrek ve boyoz aldım. Bugünkü kahvaltım meyve suyu, peynir ve gevrek boyozla yapmak istedim. Her gün ekmek yemek istemedim. Şöyle bir tane kendime Kinder Pingu'yu aldım. Ondan sonra evde peynirimiz bitmişti. Şöyle bir tane tulum peyniri aldım Gürsüt'ün. Bim'in bu en güzel bu oluyor arkadaşlar. Bunu seviyorum ben de. O yüzden böyle bir tane peynir aldım. Ve bir de geçen gün yaşadığım talihsizliği size anlatmak istiyorum. Un aldım ama ben aslında alışverişte un almıştım arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur, görmüşsünüz. Paylaşmıştım çünkü sizlerle alışverişimi. Almış olduğum unun içerisinden böceklenme çıktı. Ve ben onu geri götüremedim. Yani artık boşaltmıştım, paketini de atmıştım. Aslında fişim duruyordu ama paketini attığım için götüremedim geriye. O kadar çok üzüldüm ki böyle resmen 2 kiloluk unu döktüm arkadaşlar. Yani çöpe dökmek zorunda kaldım ve unsuz kaldım. <clears throat> O yüzden ben de böyle tekrardan un almak zorunda kaldım BİM'den. Unsuz da olmuyor yani, bir şey yapacak oluyorum. Mesela beşamel soslu tavuk yapacağım zaman da yine un gerekecek hani beşamel sosu için. Öyle yani, üzüldüm ama ne yapayım, yapacak bir şey yok. Normalde hemen böyle açıp açar açmaz bakıp böyle hemen götürmek istiyorum. Paketini atmadan böyle bakmak daha iyi oluyor. Hani iade edebiliyorsunuz öyle olduğu zaman. Artık ne yapalım, sağlık olsun. BİM'in de unu güzel oluyor. Bu efsane un da güzel oluyor arkadaşlar. Yani beyaz bir güzel bir un oluyor. Alışverişim böyle. Bu kadarcık şey aldım. Ne kadar tuttu dersiniz. Bakın şimdi BİM alışverişimi göstereyim. BİM'deki alışverişim 109 lira tuttu. Ondan sonra Şok Market'teki alışverişimse buradan da sadece bir tavuk aldım. Bakın sadece bir tavuğun fiyatı bu 62 lira arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Yani 160-170 liraya sadece bunları alabildim. Geldim. Neyse artık bugünlerimize de çok şükür. Yemeklerimi hazırladım arkadaşlar. Bugün sizlere yine aktif olamadım. Birazcık temizlik yaptım çünkü. Böyle beşamel soslu tavuğumu yaptım. Böyle karpuzumu kestim ve bir de domates soslu makarnam var. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Ondan sonra şu cevizleri de kırmak istiyorum. Bakalım taşla kıracağım. Çünkü bununla zor oluyor arkadaşlar. O yüzden taşla kırarım büyük ihtimalle. Bunlar da bayağıdır kuruyorlardı. İnşallah güzel olur. Şimdi bize afiyet olsun. Sonra tekrardan bir yerlerde umarım tekrar görüşürüz.
Herkese selam. Bugün sanırım videomuzun 3. günü arkadaşlar ve bir şey fark ediyor musunuz? Sizlere yeni aynamdan çekiliş yapıyorum bugün. Yani video çekimi yapıyorum bugün. Bakın ben böyle kocaman bir ayna yaptırdım arkadaşlar. Bir 2-3 gün oluyor aynamızı yaptıralı. Yalnız sizlere çekmeye bir fırsat bulamamıştım. Yalnız şuranın dağınıklığının kusuruna bakmayın. Orası kapının arkasında kalıyor. Orayı da bir güzel düzenlemem lazım. Artık vantilatörü falan kaldırmak istiyorum. Çünkü kullanılmıyor. Onu dediğim gibi daha önceki videolarda söylemiştim. Temizleyeceğim, bir güzel kaldıracağım. O yayıntıyı toplayacağım. Her neyse şimdi aynama odaklanalım. Bakın dolabın üzerindekileri de boşaltacağım bu arada. Onlara da daha elim gitmedi. Bakın şöyle kocaman bir ayna yaptırdım. Vallahi o kadar rahat ettim ki arkadaşlar ve bunu da sizinle de rahat konuşabiliyorum böyle. Yani iki kişi sığıyor. Çok da güzel. Hoşuma da gitti. Genişliği, her şeyi çok güzel aynanın. Sizlere de böyle göstermek istedim. Şimdi bu video yine üremeyen bir video oldu arkadaşlar. Bugün videomuzun dediğim gibi 3. günü ve ben bugün de yine birazcık temizlik yaptım. Banyomu temizledim, işte balkonu temizledim, yıkadım, süpürge yaptım derken kayınvalidem aradı. Onda burada hastanede işleri vardı. O yüzden dedi ki Ayşe sana uğrayacağım kahve içmeye. Tamam dedim. Ondan sonra kayınvalidem geldi. Annemi de çağırdım kahve içmeye. Birlikte kahve içtik derken akşamı ettik. Onlar sonra evlerine gittiler. Şimdi canım benim aşırı derecede kısır istiyor arkadaşlar. Saatler de 8-9 gibi. Ama çok canım istiyor kısır. Dedim evde de malzemem varken yapayım. Hani en azından çayla güzelce yeriz. Daha sonra bir sürü ütüm var. Onları da sizinle birlikte yapmak istiyorum. Biliyorsunuz her zaman ütülerimi sizinle yapıyorum. Çünkü başka türlü elim gitmiyor. Yani ütü yapmayı çok seviyorum Allah'tan ama yine de elim gitmiyor. Videodayken daha iyi oluyor. O zaman hadi gelin şimdi mutfağa gidelim. Şöyle güzel bir kısır yapalım, döktürelim. Ondan sonra kısır yedikten sonra ben rahat rahat ütümü de yaparım diye hayal ediyorum. Ondan sonra da artık videomuzu atarım yarına inşallah. Çünkü kanalda videosuz kaldı arkadaşlar. Yani Aykut'u geçirdik ettik derken böyle günler böyle geçiyor. Öyle bakalım. Şimdi sizlerle birlikte hadi bakalım mutfağa gidiyoruz. Şimdi önce yeşilliklerimi sirkeli suda birazcık bekleteceğim arkadaşlar. Ve ben de bu arada bulgurumu ıslatacağım. Geçen sefer kısır yapmıştım. Güzel olmamıştı. Neden güzel olmadığını sonradan anladım. Çünkü ben hani artık böyle soğanla salçayı kavurarak yapmaya başladım. Eskiden çiğden yapıyorduk biz annemle birlikte. Şimdi geçen sefer çiğden yaptım ve hiç beğenmedim. Yine bu sefer de kavurarak yapacağım. O yüzden şöyle tavamı çıkarttım. Bakın tavamı da ilk defa sizinle birlikte kullanacağım. Yeni bu tava. Yıkadım güzelce böyle. Şimdi soğanımı da onda kavuracağım. Önce marullarımı sirkeli suda bekleteyim birazcık. Ondan sonra aşamaları teker teker devam edelim.
Ve kısırımı yaptım arkadaşlar. Bakın bir sürü oldu. <laughs> Allah bayağı da çok oldu kısır. Biraz yine yumuşak oldu. Çok istediğim gibi olmadı ama tadı çok lezzetli oldu. Neden yumuşak oluyor anlamıyorum. Bence bulgurundan oluyor arkadaşlar. Yani içerisine işte yeşillik koydum. Klasik bir kısır yaptım. Havuç doğradım işte. Soğan ve salçamı da kavurdum güzelce. İşte sevdiğimiz baharatları koydum. O şekilde bir kısır yaptım. Öyle bakalım. Şimdi bize afiyet olsun. Kısırımızı yedik arkadaşlar. Şimdi tam ütüye başlayacaktım ki bana yine tatlı perileri geldi. Evet, canım çok tatlı çekti. Evde de aslında abur cuburlarım vardı ama canım çok baklava çekti. O yüzden baklava siparişi verdim. Şimdi onu bekliyorum. Baklavamı yiyemeden ütüye başlayamıyorum. Kesinlikle böyle bir algı var. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten canım çok çekti. Soğuk baklava istiyordum ne zamandır. Dedim ki Ayşe sen bugün kendini ödüllendir. Ondan sonra baklava yedikten sonra da ütüleri yapayım diye düşünüyorum. Bu vlogda çok fazla bir şey çekemesem de yine de sizlerle olmak, sizlerle konuşmak beni motive ediyor arkadaşlar. O yüzden yani kısa da olsa küçük bir video çekmiş bulunuyorum. Birazcık da böyle bugünlerde kardeşimi de çok özledim. Gittiği yere alışabilecek mi, alışamayacak mı? Öyle bir şey de var. Yani nasıl diyeyim, yine 5 aylık bir ayrılık olacağı için de üzüldüm. Annem de çok ağladı o gün garaja giderken de. Yani ben sıktım kendimi, ağlamadım ama tabii ki de hani ayrılık zor geliyor. Bir de askerlik zor yani arkadaşlar. Ciklet'i de duydunuz. Şu an <laughs> selam veriyor sizlere. Ciklet de birazdan çıkar. Birazcık burada dolaşır, gezer. Değil mi anneciğim? Akşam Ciklet'le birlikte hatta konsolu falan düzenledik. Yani geldi bana yardım ediyormuş gibi böyle ağzıyla böyle fıtı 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 yapıyor. O kadar şeker ki görmeniz lazımdı. Ben gece böyle çok seviyorum arkadaşlar. İşlerim olduğunda gece halletmeyi çok çok seviyorum böyle. Daha çok hoşuma gidiyor. Sessiz sedasız böyle iş yapmayı bayılırım. O yüzden akşam konsol temizliğimi de bitirdim. İçinde güzelce düzenledim. Yemek takımlarım vardı. Onları falan çıkardım, indirdim, yerleştirdim. Orada da böyle kafam takılı kalmadı. İyi oldu yani. Öyle bakalım. Şimdi tatlım gelsin. Ondan sonra da ütü yapmaya geçelim. Ve soğuk baklavalarım geldi arkadaşlar. 2 dilim benim, 2 dilim de Samet'in. Var ya arkadaşlar, bazen Antepli miyim diye düşünüp duruyorum. Çünkü ben böyle sütlü Nuriye'dir, baklavadır, soğuk baklavadır, normal baklava, şöbiyet, hepsine bayılıyorum ya. Neden bu kadar çok baklava sever bir kız oldum gerçekten bilmiyorum. Eğer ömrüm olursa ve imkanlarımız el verirse, yani ömrümüz olursa inşallah, tabii ki her şey nasip. Yani bir Antep'e gitmek çok istiyorum. Urfa'ya gitmeyi çok istiyorum.
Hep böyle hayallerim var. Gaziantep'e gidersem orada o kadar çok baklava yiyeceğim ki katmer, baklava, bunlara bayılıyorum ya. Vallahi aranızda benim Gaziantep'ten izleyenler varsa buradan kocaman kocaman selam gönderiyorum. Şehrinizin kıymetini iyi bilin. Çünkü bu kadar çok baklava seven bir insan olmak <laughs> yani oraya gitmek gerektiriyor diye düşünüyorum. Şimdi ben izin verirseniz afiyetle baklavamı yemek istiyorum. Ondan sonra artık en sonda ütülere geçeceğiz, merak etmeyin. Sonunda ütülerimi bitirdim arkadaşlar. O kadar yorulmuşum ki bir ara resmen uyuyarak ütü yaptığımı hissettim. Bayağı yoruldum bugün. Temizlikti derken, işte kısır yap derken bayağı yoruldum gerçekten. Şimdi artık hemen videomu editleyip yatıp uyumak istiyorum. Tabii daha sonra da insan uykusu kaçıyor ama yapacak bir şey yok. Yani direkt uyuyabilirim. Bayağı yoruldum çünkü gerçekten bugün. Artık bu videoyu da burada sonlandırayım. Umarım sizler de keyif alarak izlemişsinizdir. Benim için yine güzel bir videoydu. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdaki bildirim çanını açmayı da unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için çanı açmayı da unutmayın diyorum ve herkese tekrardan iyi geceler diyorum. Bir sonraki daha güzel vloglarda inşallah tekrardan buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.